Beyefendi.
Bunu bana geri getirmeyin.
31 Mart 2024 Pazar günü yapılacak mahalli idareler seçimleri için seçim süreci başladı. Seçimin başlangıcından oy verme gününe kadar olan süreçteki iş ve işlemler YSK tarafından ilan edilen seçim takvimine göre yürütülecek. Yüksek Seçim Kurulu Başkanı Ahmet Yener seçime 36 siyasi partinin katılmaya hak kazandığını bildirdi.
İlan edilen seçim takvimimiz uyarınca Yüksek Seçim Kurulu bugün gerçekleştirmiş olduğu toplantıda 31 Mart 2024 tarihinde gerçekleşecek olan mahalli idareler genel seçimine katılacak olan siyasi partileri 298 sayılı kanunun ilgili maddeleri uyarınca tespit etmiştir. 36 siyasi partimizin 31 Mart 2024 tarihinde gerçekleşecek olan mahalli idareler genel seçimine katılmaya hak kazandığı kurulumuzun bugünkü toplantısında tespit edilmiştir. Tüm siyasi partilerimize, bağımsız adaylarımıza ve ülkemize hayırlı olmasını diliyorum.